Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte 2019'dan 2024'e kadar 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu ile ilgili çıkmış soruları birlikte çözeceğiz. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre öğretmenlik formasyonu veren, öğretmen yetiştiren Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı eğitim yüksekokulları aşağıdakilerin hangisinin kararıyla kurulabilir? Yükseköğretim Kurulu? Hayır. Türkiye Büyük Millet Meclisi? Hayır. Cumhurbaşkanı cevabımız. Cumhurbaşkanı kararı ile formasyon veren kurumlar kuruluyordu. Milli Eğitim Bakanlığı hayır. Milli Eğitim Bakanlığı değil. Cevabımız Cumhurbaşkanı. 2020 yılındaki çıkmış sorumuza bakıyoruz. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre öğretmenlik mesleğiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Aslında doğrudur, yanlıştır ifadeleri bize konu tekrarı da sağlıyor arkadaşlar. Öğretmenlik devletin eğitim, öğretim, bununla ilgili yönetim görevlerini üzerine alan özel bir ihtisas mesleğidir. Evet. Aday öğretmenler en az bir yıl fiilen çalışmak ve performans değerlendirmelerine göre başarılı olmak şartlarını sağlamak kaydıyla yapılacak yazılı ve sözlü sınava girmeye hak kazanır. Evet. Öğretmenlik mesleğine hazırlık, genel kültür, özel alan eğitimi ve pedagojik formasyon ile sağlanır. Kanunda bu şekilde belirtiyor. Öğretmenlik mesleği adaylık döneminden sonra vekil öğretmen, öğretmen ve uzman öğretmen olmak üzere 3 kariyer basamağına ayrılır. Bu yanlış bir ifadedir. Vekil öğretmen yok. Sözleşmeli, kadrolu, uzman ve baş öğretmen şeklinde ilerler. Öğretmen adaylarının yüksek öğretim görmelerinin sağlanması esastır. Atandıktan sonra da yüksek lisans yapabilirsiniz. Bunu belirtiyor. Cevabımız Denizli seçeneği. 2021 yılındaki çıkmış sorumuz. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre askeri öğrenciler hariç, konu videolarımızda da söyledik. Askeri okullar, askeri öğrenciler geçiyorsa dikkat etmemiz lazımdı. Olmak üzere Türk vatandaşlarının yurt dışındaki eğitim, öğretim ve ihtisas görmeleriyle ilgili devlet hizmetlerinin düzenlenmesi aşağıdakilerden hangisi sorumludur? Askeri okullar hariç diğer bakanlıklar ve yurt içi ve yurt dışındaki askeri öğrenciler hariç her şeyin sorumlu olduğu kurum Milli Eğitim Bakanlığı'ydı. Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı yüksek öğretmenlik formasyonu verecek yüksek okulları açma yetkisine sahipti. Şimdi 2021 yılındaki diğer çıkmış sorumuza bakıyoruz. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre öğretmenler yaz tatili içinde kural olarak ne kadar süre aralıksız izinlidir? Cevabımız 2 ay. Ama burada şöyle bir durum vardı. Deprem, savaş, olağanüstü hal gibi durumlarda eğitim öğretim 2 haftadan uzun süre yapılmadıysa ve programlar yetiştirilmediyse yine Milli Eğitim Bakanlığı öğretmenlerin yaz tatillerini kısıtlama yetkisine sahipti. Ama bu bir aydan az olamıyordu. Rehber öğretmenler yaz döneminde tercih sürecinde görevli oluyorlardı ve onların tatili de bir aydan az olamıyordu. Şimdi 2022 yılındaki çıkmış sorularımıza bakıyoruz. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre ilkokulların birinci sınıflarına kural olarak o yılın hangi ayında 72 ayını dolduran çocuklar kayıt yapılır? 31 Aralık'ta. 6 6 14 yaş bizim mecburi ilköğretim çağımızdı. Bunun ertelenmesi yine yönetmelikle birlikte oluyordu. Şimdi bir sonraki sorumuza bakalım. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi Milli Eğitim'in genel amaçlarına ve temel ilkelerine uygun olarak örgün eğitimde okul öncesi eğitimin amaç ve görevler arasında yer almaz? Okul öncesi. Videolarımızda da bahsetmiştik. Artık bu tarz sorular geliyordu. Okul öncesinin, ilk öğretimin ve orta öğretimin amaçları nelerdir şeklinde. Çocukların beden, zihin ve duygu gelişimleri ve iyi alışkanlıklar kazanmalarını sağlamak. Evet. Aslında her örgün öğretimin amacı bir üst kuruma hazırlamak. Çocukları ilk öğretim hazırlamak. Evet. Elverişsiz şartlarda ki yetişen çevrelerden ve ailelerden gelen çocuklar için ortak bir gelişme alanı yaratmak. Yani çocuğun maddi durumu çok kötüdür, makası yoktur, boya kalemi yoktur veya anaokulundaki oyuncakları yoktur. Bunlar için uygun eğitim öğretimi sağlamak. Çocukların gelecek tercihlerindeki meslekleri hazırlamak, bu çok erken bir dönem. Çocukların Türkçeyi doğru ve düzgün konuşmalarını sağlamak. Bu da hedefimiz. Yönlendirme bizim ilkokulda başlıyor. İlk öğretimde başlar.
Evet arkadaşlar, 2023 yılındaki çıkmış sorumuzla birlikte videomuza devam ediyoruz. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre Türk Milli Eğitim Sistemi'nin genel yapısıyla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Türk Milli Eğitim Sistemi örgün ve yaygın eğitim olmak üzere iki ana bölümden oluşur. Evet. Örgün eğitim ilk ve ortaöğretim kurumlarından ibarettir. Şimdi bu yanlış bir ifade. Okul öncemiz var. Okul öncesi, ilk öğretim, orta öğretim ve yüksek öğretim şeklinde 4 tane örgün eğitim kurumumuz var. Yaygın eğitim, örgün eğitimin yanında veya dışında düzenlenen eğitim faaliyetlerinin tümünü kapsar. Evet. İlköğretim kurumları ilkokul ve ortaokul olarak bağımsız okullar halinde kurulması esastı. Evet. Ama zorunlu olduğu zaman ortaokullar ilkokullarla ve liselerle birlikte kurulabiliyordu. Ortaöğretim, ilköğretime dayalı 4 yıllık zorunlu örgün veya yaygın eğitim kurumlarının genel, mesleki ve teknik öğretim kurumları ile mesleki eğitim merkezlerinin bütününü kapsar. Bu da doğru bir cevabımızdı. Yalnız bizim örgün eğitim kurumlarımız okul öncesi, ilköğretim, ortaokul ve yüksekokuldu. Şimdi 2023 yılında çıkmış diğer sorumuza bakıyoruz. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre Türk Milli Eğitimi'nin temel ilkeleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Okullarda kız ve erkek karma eğitimi yapılması esastır. Ancak eğitim türüne, imkan ve zorluklarına göre bazı okullarda yalnızca kız, yalnızca erkek öğrenciler ayrılabilir. Evet. Ortaokulların eğitim ve öğretim hizmetlerine etkinlik, verimlilik kazandırmak ve zorunlu ihtiyaçlarını karşılamak üzere kamu tüzel kişiliğine sahip okul aile birlikleri kurulur. Hayır, kamu tüzel kişilikleri yoktu bunların. Bunlar özeldi. Türk Milli Eğitim Sistemi'nde laiklik esastır. Din kültürü ve ahlak öğretimi, ilköğretim koşulları ile lise ve denge okullarda zorunlu dersler arasında yer alır. Evet, bu da doğru bir ifadeydi. Fertler eğitimleri sürecinde ilgi, iktisat ve kabiliyetleri örtüsünde ve doğrultusunda çeşitli programlara ve okullara yöneltilerek yetiştirilir. Evet. Milli eğitimin amaçları yalnızca resmi ve özel eğitim kurumları değil, aynı zamanda evde, iş yerinde, her yerde ve her fırsatta gerçekleştirmeye çalışır. Bu da her yerde eğitimde. Şimdi 2024 yılındaki çıkmış sorularımıza bakıyoruz.
Eğitim, ilköğretim faaliyetlerinde ülke genelinde genel hayatı etkileyecek salgın, hastalık sebebiyle bir ay gerçekleştirilemiyor. Telafi programında ders yılı içinde tamamlanmaması üzere bu faaliyetlerin yaz tatili süresi içinde yapılacağı kararlaştırılıyor. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre yaz tatilinde yapılacak bu eğitim öğretim faaliyetleri nedeniyle öğretmenlerin izinleri aşağıdakilerdeki tarafların hangisi kısıtlayabilir şeklinde bir sorumuz var. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Eğitim ve Öğretim Politikalar Kurulu, İçişleri Bakanlığı, Sağlık Hizmetleri Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı. Kısıtlama sadece Milli Eğitim Bakanlığı yapar. Normalde 2 ay tatil ve izinleri var. Kısıtlama olur. Kısıtlama ile birlikte bir aydan az öğretmenlerin tatil ve izinleri olmazdı. Ve 2024 yılındaki çıkmış diğer sorumuza bakıyoruz. Bu aslında temel ilkelerle ilgili bize sorular. Eşleştirme sorumuz. Eğitimin hiçbir kişiye, aileye, zümreye veya sınıfa imtiyaz bulunamaz. Maddi imkanlardan yoksun başarılı öğrencilerin en yüksek eğitim kademesine kadar öğrenim görmelerini sağlamak ve gerekli yardımlar yapılır. Fertlerin genel ve mesleki eğitimleri hayat boyu devam etmesini sağlar. Şimdi hiçbir aile yoksa bu genellik ve eşitlikti. Maddi imkanlardan yoksul bireyleri en üst eğitim kademine ulaştırmak fırsat ve imkan eşitliğiydi. Eğitimin hayat boyu devam etmesi süreklilikti. Cevabımız Ceyhan. Fırsat ve imkan eşitliğini tekrardan bir daha bakarsak aslında kadın erkek hiçbir ayrımın olmaması, maddi imkanlardan kötü olan bireyleri en üst kademeye kadar çıkartmak. Süreklilik eğitimin hayat boyu yapması, yönetme bireyin ilgi, iktisat ve kabiliyetine göre yönetilmesiydi. Eğitim hakkı her kız ve her erkeğin eğitim hakkını sahip olmasıydı. İlk öğretimin zorunlu olmasıydı. Ferdin ve toplum ihtiyaçları, eğitim hizmetleri bireyin ilgi, iktisat, kabiliyet ve toplumun ihtiyaçlarına göre yönetme hizmetlerinin yapılmasıydı. Planlılık her türlü eğitim faaliyetinin planlanmasıydı. Bilimsel verilerin kullanılmasıydı. Cevabımız Ceyhan'dı. Evet arkadaşlar, biraz uzun bir video oldu. Bu videomuzda biz 2019 yılından 2024 yılına kadar çıkmış soruları sizlerle birlikte çözmeye çalıştık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.